22 Ekim 2024 tarihinde Sayın Devlet Bahçeli'nin örgüt elebaşısına gelsin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun ve örgütün lağvedildiğini açıklasın çıkışı birçok dalgalanmaya sebep olmuştur. Destekleyen siyasi partiler ve desteklemeyen siyasi partiler şekliyle çeşitli açıklamalar yapılmıştır. Bununla birlikte sivil toplum kuruluşları ve kamuoyunda da destekleyenler ve desteklemeyenler şekliyle çeşitli açıklamalar ard arda gelmiştir. Ancak 4 Ocak 2025 tarihinde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ya silahlarını gömecekler ya silahlarıyla gömülecekler, üçüncü bir kapı yok demesi devletin bu konuda ne kadar kararlı olduğunu bir kez daha göstermiştir. Çünkü 84'ten bu yana kararlı bir şekilde terörle mücadele eden Türkiye Cumhuriyeti bu konuda taviz vermemiş ve bu uğurda binlerce şehit, binlerce gazi vermiştir. Bununla beraber birçok masum halk da zarar görmüştür. Ancak örgüt elebaşısı bu çağrılar karşısında daha fazla direnemediği görülmektedir. Çünkü 27 Şubat 2025 tarihine gelindiğinde örgüte karşı yapmış olduğu açıklamada bir kongre düzenlenmesini ve örgütün artık kendisini feshetmesi gerektiğini, çünkü misyonu tamamladığı konusundaki açıklamaları örgüt bu kararı alabilecek mi sorularını doğurmuştur. Çünkü örgüt içerisinde farklı farklı gruplar ve yapılanmalar olduğu bilinmektedir. Kendi arasında Suriye grubu, Irak grubu, Kandil grubu, İran grubu, Ermenistan'daki grup, Avrupa yapılanması ve şehir yapılanması şekliyle Türkiye ve Orta Doğu coğrafyasında farklı farklı yapılanmalar olduğu gibi PYD, YPG, SDG gibi farklı isimlerle de kendisini yapılandırdığı bilinmektedir. Yani örgüt elebaşısının yapmış olduğu çağrıyı sadece PKK olarak lanse edenler olduğu görülmektedir. Örgüt elebaşısının yapmış olduğu PKK kendisini feshetsin, kongre düzenlesin açıklaması çıkışı bazı grup sözde örgütün liderleri bizi bağlamıyor, biz SDG'yiz, biz YPG'yiz diyenler olduğu görülmektedir. Ancak gelinen süreçte 5-7 Mayıs 2025 tarihinde bir kongre düzenlendiği açıklandı. DEM Parti içerisinde oluşturulan bir milletvekili grubu da bu süreci yönetmek üzere hareket ettikleri görülmektedir. Nihayetinde 5-7 Mayıs 2025 tarihinde örgüt bir kongre düzenlediğini ve alınan kararların yakın zamanda açıklanacağını beyan etmesi acaba nasıl bir karar alındığı sorularını doğurdu.
Çünkü örgüt içerisinde silah bırakmayı ya da kendisini feshetmeyi veya ateşkes şekliyle farklı bir duruş sergilemeyi isteyenler olduğu gibi çatışmacı durumun devam etmesini isteyen grupların olduğu şeklinde bilgiler de vardır. Çünkü yıllardır bu örgüt milyarlarca paraya hükmeden ve yöneten bir yapı haline almıştır. Aynı zamanda çeşitli suç organizasyonları ve örgütleriyle iltisaklı hale gelmesi ve 1984'ten bu yana örgütü destekleyen, iaşe eden, donatan, başlangıç yıllarında eğitim veren ülke ve gruplar olduğu bilinmektedir. Bu ülkeler ve destekleyen örgütler PKK terör örgütünün kendisini feshetme kararını nasıl karşılayacaklar? Bu da merakla beklenmektedir. Çünkü yıllardır yatırım yaptıkları bir örgüt kendisini feshetme kararı alması halinde kendilerince bir boşluk oluşacağı endişesi taşıdıkları muhakkaktır. Çünkü Türkiye yıllardır terörle mücadele konusunda enerjisini bu konuda harcamış ve milyarlarca parayı terörle mücadelede sarf etmek durumunda kalmıştır. Ve terör örgütü kendisini feshederse Türkiye artık enerjisini kalkınmaya harcayacaktır. Ve yeni bir dünya sistemi inşa edilirken güçlü bir Türkiye olmasını istemeyen gruplar olduğu ve ülkeler olduğu da hatırdan çıkartılmamalıdır. Nihayetinde örgüt içerisinde çatışmacı tutumu devam ettirmek isteyenler çıkabileceğinden hareketle bu grupları yine 1984 ve öncesinde olduğu ve devamında olduğu gibi destekleyen ülkeler ve gruplar olacağı hatırdan çıkartılmamalıdır ki bunlar yeni bir örgütmüş gibi Türkiye'nin karşısına çıkabilecek ve yine Türkiye'yi terörle mücadele konusunda oyalamak üzere hareket edebilecekleri hatırdan çıkartılmaması gereken diğer bir husustur. Aynı zamanda bu örgütün boşluğunun nasıl doldurulacağı konusunda elbette ki ülkelerin, yani Türkiye'ye dost görünen müttefik ülkeler olduğu ve bu ülkelerin de nasıl bir duruş sergileyecekleri ve merakla beklenen diğer bir husustur. Örgüt elebaşısının fesih kararı konusundaki açıklamasına Amerika ve Avrupa'dan olumlu açıklamalar ard arda geldiği görülse de bunun samimi olmadığı muhakkaktır. Çünkü bu ülkeler yıllardır PKK terör örgütünü donatmışlar. Onlara maddi ve siyasi destekler vermişler ve aynı zamanda Orta Doğu coğrafyasında binlerce tır teçhizat göndererek ayakta kalmaları için her türlü desteği ve fırsat vermişlerdir.
Bu eğer örgüt kendisini feshederse ya da feshettiği konusunda fesih kararına uyan grupların nasıl bir hareket sergileyeceği de merakla beklenen diğer bir husustur. Örgütün nasıl bir talep ile açıklama yapacağı da merakla beklenmektedir. Çünkü bazı cenahlar ademi merkeziyetçilik adıyla bir talep gelebileceğini beyan etmektedirler ki bu eyalet yapılanması ve akabinde de bölünmeye getirebilecek hassas bir cümledir. Ademi merkeziyetçilik diyerekten Doğu ve Güneydoğu bölgesinde eyalet yapılanmasına gidilmesi halinde orta ve uzun vadede Türkiye'nin büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabileceği hatırdan çıkartılmaması gereken bir husustur ki bunu elbette ki devlet karar alıcı mekanizmaları değerlendirecektir. Bununla beraber örgüt içerisinden teslim olma ve silah bırakma, kendisini feshetme kararına uyan elemanlarının nereye teslim olacakları, silahlarını nereye teslim edecekleri ve hukuki olaraktan bir yargılama sürecinin nasıl yürütüleceği gibi bazı bilinmezlikler de halen muğlak olarak durmaktadır. Örgüt içerisinde suça bulaşmamış olanların ayırt edilmesi ve suç işleyenlerin yargılama sürecinin nasıl olacağı, sözde örgüt liderlerinin Türkiye'ye gelip gelmeyecekleri, gelmezlerse üçüncü bir ülkeye hangi yollarla gidecekleri ve bu ülkelerin nasıl seçileceği, Suriye, Irak, Kandil ve diğer coğrafyalarda örgüt elemanlarının Türkiye'ye karşı faaliyetlerini sonlandıracak olanların nasıl bir sürece tabi tutulacakları henüz bilinmemektedir ki bu konuyla ilgili hukuki bir zemin oluşturulması için de çalışma yapılacağı beklenmektedir. Bununla beraber Umut Yasası diye bilinen 25 yılını doldurmuş ve iyi bir mahkum olmuş olanlara karşı uygulanan af yasasının örgüt elebaşısına uygulanıp uygulanmayacağı da belli değildir. Ancak yasal olarak terörle mücadele kapsamında yakalanan teröristlere ve sözde liderlerine ve organize suçlara karşı, organize suç örgütlerine karşı bu umut yasasının yasal olarak uygulanmadığı bilinmektedir. Eğer böyle bir durum olacaksa bir yasal düzenleme gerekmektedir. Ancak bu durumda da şehit ve gazi yakınlarını ve terörle mücadelede yıllardır mücadele eden asker, polis ve diğer kuvvetlerin personelini ve ailelerini rencide etmeyecek ve incitmeyecek şekliyle bir sürecin devreye sokulması da elbette ki önem arz etmektedir. Yani şu an itibariyle örgütün yapacağı açıklama beklenmektedir ki yapılacak olan açıklamaya ve alınacak olan kararlara göre bekleyip bu konuyu hep birlikte öğreneceğiz.